Ergün Diler, rövanş. Bugün de C H P'den gidelim. Parti zor durumda. Kemal Bey'in partinin başına gelmesi, getirilmesi değişen dünya koşulları içindi. C H P'nin de dünyadaki değişim rüzgarlarına uyum sağlaması gerekiyordu. Öyle oldu. Deniz Bey tasfiye edildi. Baykal ve ekibi gidince, partinin sesi de tonu da kapsama alanı da farklılaştı. Operasyonun amacı buydu. Kılıçdaroğlu geldikten sonra sağdan pek çok ismi, partisinin şemsiyesi altına aldı. Evin bahçesinde pek çok değişiklik yapılıyordu. Dışarıdan görülsün, diye. Ancak ne hikmetse Kemal Bey ve arkasındaki güç siyasi ve ekonomik olarak ne dünyaya ne Türkiye'ye bir şey vaat ediyordu. Sadece rengin tonlarıyla meşguldüler. Bence yirmi sekiz Mayıs'ta ortaya çıkan sonuç Kemal Bey'e inanmama, bunun sonucuydu. C H P'nin bir ufku bir gelecek hayali yoktu. Bütün motivasyonları, bütün hamleleri, Erdoğan gitsin, üzerine kurulmuştu. Kimse de çıkıp, dünya büyük değişimin kıyısındayken nasıl sessiz kalırız? Türkiye'nin gideceği rotayı, varacağı limanı, önümüzdeki yüzyılda nerede olacağını anlatmalıyız. Geleceği kaçırmamalıyız şeklinde bir uyarıda bulunmuyordu. Bütün bunlara kafa yormak yerine hep bir ağızdan, bu kez kazandık gibi içi boş sloganlarla insanlara ulaşmayı, heyecan dalgası meydana getirmeyi umuyorlardı. Zaten on dört Mayıs'ta bunun olmadığını gördüler. Yine anlamadılar. Kemal Bey çıktı işi referanduma götürdü. Bunun için yirmi sekizinde bütün vatandaşlarımı, bütün vatanseverleri sandığa davet ediyorum. Gelin oylarınızı kullanın ve Türkiye'nin kaderini değiştirelim. Evlatlarımız, torunlarımız için güzel bir Türkiye'yi hep beraber inşa edelim. Çağrısı yaptı. Millet de sandığa gitti. Kılıçdaroğlu'nu referandumun kaybedeni ilan etti. Kemal Bey buna rağmen koltukta kalıyor ve hiçbir şey olmamış gibi yerel seçimlere kadar kendini atmak istiyordu. Düğümün çözüleceği yer İstanbul'du. İmamoğlu kazanırsa çıkacak, ben size söyledim. Kaptan gemiyi sapasağlam limana götürdü, diyecekti. Bir de madalyonun diğer yanı vardı. İmamoğlu bir protokol imzalayıp İstanbul'a tekrar aday olursa ve seçilemezse evine dönmek zorunda olan kendisi olacaktı. Kemal Bey de çıkıp, on dört ve yirmi sekiz Mayıs'ta benim yanımda belediye başkanları vardı. Birlikte miting yaptık. Meydanlara birlikte indik. Birlikte yenildik. Beni suçladınız. Bana saldırdınız. Gördünüz mü İmamoğlu bir balonmuş. Sözleriyle en büyük rakibini tasfiye etmiş olacaktı. yetmiş altı yaşına gelmesine rağmen. iki bin yirmi sekizdeki başkanlık seçimleri için C H P Genel Başkanı olarak yola düşecek en büyük rakibinden de kurtulacaktı.
Kılıçdaroğlu'nun, yenemeyeceğini bildiği Başkan Erdoğan'a karşı bir oyun kurgusu yoktu. Sadece, C H P kendisinde olsun, istiyordu. Bu nedenle kim ne yazarsa yazsın gitmiyordu. Yerel seçimlere kadar soluklanıp sonrasına bakacaktı. Son tahlilde İmamoğlu İstanbul'u kazansa da kaybetse de kazanan Kemal Bey olacaktı. İmamoğlu'nu asla ve kata kurultayda karşısında görmek istemiyordu. C H P'yi yani Baykal'ın elinden aldığı C H P'yi İmamoğlu'na devretmek gibi en küçük bir düşüncesi yoktu. Bu nedenle delegeler üzerinde ameliyata başlamış olası İmamoğlu atağını, başlamadan kesmişti. Gelin daha açık net ilerleyelim. Kılıçdaroğlu'nun gelişinde Avrupa'nın payı büyüktü. O günkü medyaya baksanız bile bunu çıplak gözle görme şansınız fazlasıyla mevcuttu. Muhtemelen Kemal Bey bilmiyordu ancak gelme nedeni C H P'nin genleriyle oynayıp değiştirmekti. Ve bu tamamlandı. Kemal Bey'in yerine gelmek için çaba harcayan Ekrem İmamoğlu da bence istenen aday değildi. Avrupa'dan gelen bir işaret yoktu. Tercih olarak öne çıkacağını vurgulayan bir hamle hissedilmiyordu. Aşağıdaki listeye bir bakın. yirmi dokuz Mart iki bin dokuz yerel seçimler. on iki Eylül iki bin on Anayasa referandumu. on iki Haziran iki bin on bir genel seçimler. otuz Mart iki bin on dört yerel seçimler. on Ağustos iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimleri. yedi Haziran iki bin on beş genel seçimler. bir Kasım iki bin on beş erken genel seçim. on altı Nisan iki bin on yedi Anayasa referandumu. yirmi dört Haziran iki bin on sekiz genel seçim. otuz bir Mart iki bin on dokuz yerel seçim. on dört ve yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Hepsini kaybeden isim olarak Kılıçdaroğlu bir rekora imza atıyor ve partiyi İmamoğlu'na teslim etmiyordu. Son ana kadar da teslim etmeyecekti. Edeceği zaman da başka bir isim öne çıkacaktı. Niyeti buydu. İmamoğlu bunu kırabilirse zaten önü açılacaktı. Ekonomik ve siyasi ölçeklerde onun da dünyada ses getirecek, yerini belli edecek bir çalışması, programı ve fikri yoktu. Bu işler böyledir zaten. Hiç bilmediğiniz, belki ses tonunu duymadığınız isimler oralara sızar ve rotayı da D N A yapısını da belirlerdi. Ve bunları iyi incelediğinizde yabancı başkentlere uzanan bir parmak izi bulurdunuz. Kemal Bey, C H P'yi Avrupa'dan kopartmamak için uğraşıyordu. Bakalım karşı ekol buna karşı akıllı bir hamle yapacak mıydı? Deniz Baykal'ın tasfiyesi Avrupa'nın zaferiydi. Bakalım A B D rövanşı alabilecek miydi?